Yahşihan Gençlik Merkezi Instagram ve Twitter hesaplarından hepinize iyi günler. Yahşihan Gençlik Merkezi Gençlik Lideri Dursun Özer. Yahşihan Gençlik Merkezi olarak online faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz Dil Eğitimleri Atölyesi kapsamında yapmış olduğumuz işaret dili eğitimimizin ikinci dersi. Eğitimlerimiz Instagram, Twitter gibi sosyal medya hesaplarımızın yanı sıra Zoom, Skype gibi sosyal medya hesabı olmasa da online eğitim verebileceğimiz ortamlardan, dijital ortamlardan da devam etmekte. Sizler de bizim akademik çalışmalarımıza, faaliyetlerimize katılmak isterseniz sevgili gençler, e genç g s b nokta gov nokta t r adresinden başvurunuzu Kırıkkale ili için yapabilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan işaret dili eğitmenimiz Sayın Refik Acar hocamızı dersi anlatması için e, buraya davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Teşekkür ederim Dursun hocam. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz. Ee, ben sözü size bırakayım hocam.
Tamam hocam, teşekkür ederiz.
İkinci hafta kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Türk İşaret Dili ikinci dersimize başlayacağız. Birinci dersimizi hatırlarsak önce alfabeden başlamıştık. Daha sonra aile bireylerinin gösterimini yaptık. İkinci dersimizde de tanışmayı yapacağız. Birinci dersimizde izah etmiştik.
Çok derinden ve teferruatlı olarak değil de biz bu ders süreci bittikten sonra bir işitme engelliyle karşılaştığımızda rahatlıkla onunla hemhal edebilecek bir seviyeye geleceğiz inşallah. Evet. Şimdi dersimize başlayalım. İlk karşılaştık işitme engelliyle. Ne yapacağız? Selamlaşacağız. Selam derken elimiz düz, el başımızda selam, merhaba. Selam, merhaba. Bunu başımıza hafif eğerek, hafif gülümseyerek yapabiliriz. Nasılsın? Nasılsın gösterimi iki tane daha ifadesi var. Elimiz kapalı, parmak uçlarımız. Nasılsın? Aynı zamanda bu hareketi iyi ve güzel derken de yapacağız. İyi, güzel, nasılsın? Tekrar edelim. Karşılaştık. Merhaba, nasılsın? Ad ve isim. Tanışacağız. Kalın bir diyoruz. İşaret ve orta parmaklarımız birleşik. Üst üste vuruyoruz. Ad ve isim demek. Aynı zamanda bir diğer ad ve isim sorma şeklimiz işaret parmağımız kırık, baş parmağımız içerisine geçecek. Diğer elimiz düz, içerisine vuruyoruz. Ad, isim. İki türlü gösterim var. Kalın birlerle vuruyoruz ad veya işaret parmağımız kırık, baş parmağımız içerisinde avucumuza vuruyoruz. Ad, isim. Soyad, bunun da iki türlü gösterimi var. İşaret parmaklarımızı vuruyoruz. Soyad. Veyahut işaret parmaklarımız iki elimizin açık, diğer parmaklar kapalı. Bilekten çeviriyoruz. Soyad. Ne? Soru olarak soruyoruz. Şöyle baş parmak ve işaret parmakları birleşik, iç içe geçiyor. Ne? Ne yapacağız? Mimik ve jestimizle soru sorduğumuzu desteklememiz lazım. Ne? Diğer bir terimimiz işaret. İşaretin de aynı zamanda tercüman, ikisi de aynı anlama geliyor. Ellerimiz düz, şöyle sanki avuç içerisinde bir top varmış gibi veya hamur varmış gibi düşünelim. Şöyle yuvarlıyoruz. İşaret demek, işaret. Aynı zamanda tercüman demek. İşaret, tercüman. İşaret dili derken işaret dili. Diğer işaret parmağımızla ağzımızı gösteriyoruz. İşaret dili.
Ben. Ben kendimi gösteriyorum. Aynı zamanda benim demek. Bencil demek. Ben. Sen derken karşıyı gösteriyoruz. Ve aynı zamanda şu demek. Ben, sen ve şu aynı gösterimde. O derken daha uzakta. O. Ben, sen, o. Eğer aidiyet bildireceksek benim, senin. Bu sefer elimiz ne oluyor? Çift parmak. Benim, senin, onun. Daha çoğulsa bunlara pek girmeyeceğiz ama yine bilgi anlamında olsun. Bizim, sizin veya daire yapabiliriz. Sizin, onların. Bilmek. Elimiz açık. Şöyle baş parmağımız, diğerleri kapalı. Çenemizin altında bilmek. Bunu bir önceki dersimizde görmüştük. Kapalı olup da çenemizde böyle yaparsak neydi? Dede anlamına gelecekti. Dede. Bu açık, düz bir şekilde bilmek. İşaret dilinde elimizin tersiyle yaptığımız zaman hangi fiil veya hangi hareket yaparsak yapalım bunun zıttı anlamına gelecek. Ne, nasıl olacak mesela? Bilmek, bilmemek. Bilmek diyoruz, yani biliyorum. Ters yaparsak bilmiyorum demek olacak. Konuşmak. İşaret parmaklarımızla ağızla konuştuğumuz için karşılıklı konuşuyorum, konuşmak. Veya çift parmakla burada yapabilirim yine konuşmak. Tanışmak. Biz biriyle tanıştığımız zaman ne yaparız? Onunla selamlaşır, tokalaşırız. Tanışmak. İki elimiz, diğerimizi ne yapıyoruz? Tutup tokalaşıyoruz. Tanışmak. Memnun ve razı aynı gösterimle yapılıyor. Orta parmağımız şöyle karnımıza değiyor. Memnun ve razı demek. Memnun, razı. Diğer bir kelimemiz olmak. Şu şekilde gösteriyoruz. Yukarıdan aşağı doğru topluyoruz. Olmak. Olmak. Peki bunu bilmekte olumsuzluğu yapmıştık. Bu bilmekti. Ters yaptık, bilmemek oldu. Bu olmaksa olmamayı nasıl yaparız? Olmak, olmamak. Evet. Anlamak. Anlamak ne olur? Akıl olur. Elimiz açık. Hemen kafamızın yanında anlamak. Anladım. Anlamamak veya anlamadım dersek ne yapacağız? Tıpkı bilmek ve bilmemekte olduğu gibi, olmak, olmamakta olduğu gibi burada anlamakla da ne yapacağız? Anlamadım. Ben seni anlamadım diyeceğiz.
Lütfen ve rica kelimesi. Elimiz cımbız yapıyoruz. Cımbız. Boğazımızın hemen alt çenemizin altına boğazımıza getirip sabit tutuyoruz. Lütfen rica ederim demek. Lütfen rica ederim. Teşekkür ederim. Lütfendeki gibi elimiz yine cımbız, çenemizin altında lütfen rica ederim. Bunu açarsak teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Veya alfabede öğrenmiştik. T harfi nasıl yapıyorduk? İşaret parmağıyla diğer işaret parmağının üzerine geliyoruz. T. Bunu açarız. Teşekkür ederim demek. Tekrar yapalım. Sabit tutarsak rica etmek, lütfen demek. Açarsak bunu teşekkür etmek. Veya yaptığımız T'yi açarsak teşekkür etmek. Çok diğer bir kelimemiz. Elimiz pençe. Vurguluyoruz. Şöyle şu şekilde göstereyim. Daha net olsun. Çok. Çok. Ek işaret dilinde ek pek kullanılmıyor. Fakat çoğaltma yapılacağı zaman mesela biz bunu evlerde görmüştük. Evler veya çocuklar demiştik. Diyelim anneler diyeceğiz. Bu anne derken ne yapıyorduk? Pençe, anne. Anneler. Ler ve lar eki olarak bunu çoğaltabiliriz. Ama en çok kullanacağımız ifade de çok demek. Çok. Diğer bir kelimemiz yavaş. Bir elimiz düz, diğerini tırnağımızdan bileğimize doğru hafif böyle kedi başı sever gibi yapıyoruz. Yavaş demek. Yavaş. Yavaş. İçin ve içinde. Bir elimiz bu şekilde kapalı. Diğer elimizi toplu halde bunun içine atıyoruz. İçin ve içinde demek. İçin, içinde. Mesela ne öğrendik burada? Ne. Ne için? Anlamadım. Tekrar edelim mesela burada. Ne için? Anlamadım. İçin ve içinde. Diğer bir kelimemiz çalışmak ve iş. Çalışmak ve işte şu hareketi öğrenmiştik. Neydi bu? Ailede görmüştük. Damat demekti. İşaret parmağımız kırık, baş parmağımız demek. Vurgularsak mecbur demek. Bu hareketi iki parmağımızla, iki elimizle alıyoruz. İçten dışa doğru çalışmak ve iş demek. Çalışmak, iş. Bunu da çok vurgulayacağız. Bir diğer ifademiz var. Elimiz düz, var. Göğsünde deviriyoruz. Var. Tersi yok. Yok derken elimiz düz, ağzımızla yukarıdan aşağı olabilir, yan olabilir, fark etmez. Yok. Yok.
Bir de soru sorma. Eğer biz muhatabımıza soru soracaksak cümlenin başında S harfi yapıp hafif öne eğiliyoruz. Ben soru soracağım. Bu cümle, kullandığım cümle soru cümlesi anlamında S harfi yapıp öne doğru eğiliyoruz hafifçe. Soru. Veyahut cümlemiz bitti. Bugün eve gelecek misin diye soru sorduk. Bittiği zaman ne yapacağız? Soru işareti veya ters çengel o cümlenin soru olduğunu belirtecek. Mesela ne yapacağız? Bugün eve gelecek misin? Soru işareti. Eğer biz cevap vereceksek C ile başlıyoruz. Cevap. Yani muhatabımızın bize sorduğu soruya biz cevap, cevap vereceğiz. Bunu da ilk dersimizde öğrenmiştik, alfabede C harfiyle gösteriyoruz. Bugünkü öğreneceğimiz kelimeler bunlar. Bunları tekrar edelim. Pekişmesi anlamında da cümle yapacağız.